Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yepyeni bir tarifle sizlerle beraberim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Osmanlı şerbeti hazırlıyoruz. Bunu daha güzel, daha lezzetli, daha orijinal nasıl elde edebiliriz, elde edebilirim derseniz tarifi Esma Hanım'ın kanalında. Bunun için gereken malzemelerimiz bir demet reyhanımız var. Bir tatlı kaşığı limon tuzumuz var ve bir taze limonumuz var. Kabuklarını soydum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi Osmanlı şerbetimizin yapımına başlıyoruz. Öncelikle reyhanlarımızı bir güzel yıkadık. Tozu, toprağı hepsini aldık. Mis gibi oldu kendileri. Kabımıza yerleştiriyoruz. Kesinlikle deneyin diyorum. Muhteşem bir şey. Yok böyle bir şey. Yaz aylarının vazgeçilmezi. Damakta tat bırakıyor. Evet, reyhanlarımızı aldık. Üzerine bir demet reyhanımızın üzerine bir buçuk litre suyumuzu sıcak olacak şekilde aktarıyoruz. Bir buçuk litre sıcak suyumuzu da ilave ettik. Bir tatlı kaşığı limon tuzumuz vardı. Onu da üstüne döküyoruz. Bir taze limonumuz vardı. Onu da yerleştiriyoruz. Bir kere denedikten sonra bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Şöyle hafifçe bastırıyoruz, kendisini suyun altına bıraksın. Bezelye konservem var orada arkadaşlar. Dün akşam yaptım. Onun da tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Evet, bir demet reyhan temiz yıkandı, ayıklandı. Üstüne bir buçuk litre sıcak su ilave edildi. Yeşil bir limonumuzu kabuğunu soyduk, dilimledik, üstüne dizdik. Bir tatlı kaşığı limon tuzumuz vardı, onu da aynı şekilde üstüne aktardık. Ve şimdi üzerini kapatarak bir buçuk saat dinlenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Osmanlı şerbetimizi reyhan otundan yaptık. Muhteşem bir renk aldı. İnanılmaz. Görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi bir buçuk e, üstüne e, bir buçuk litre sıcak su ilave ettim. Yalnız şöyle bir şey de sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim aldığım demet büyüktü. Eğer ki sizin aldığınız demet küçükse, hani bir maydanoz demeti kadarsa onun üstüne bir litre su eklemeniz yeterlidir. Sıcak olacak yalnız. Bir buçuk saat dinlenmeye bıraktıktan sonra şimdi içindeki reyhanlarımızı, rengini, boyasını, tadını salmış olan reyhanlarımızı alıyoruz. Suyunu tamamen süzdürüyoruz. Ben bunu kavanoza koyup buzluğumda muhafaza edeceğim. Hani bir misafirim geldiğinde, yoğun olduğum bir anda hazırda bulunsun diye. Limonlarımızı da alıyoruz. Düşürdüm. Evet arkadaşlar, bir su bardağı toz şekerim var, ilave ediyorum. Daha çok tatlı seviyorsanız bir buçuk da ekleyebilirsiniz. Karıştırıyorum. Şekerin tamamen erimesini sağlıyorum. Evet arkadaşlar, şekerimizi kattık. Bir buçuk litre suyumuza bir su bardağı toz şekerimizi ilave ettik. Çok tatlı değil ki ben de çok tatlı sevmiyorum. Dilerseniz bir buçuk bardak iki de ekleyebilirsiniz. Şeker kısmı tamamen size bağlı. Şimdi kavanozumu alıyorum. Yalnız süzdürdüm. İnce bir tülbentle tek elle çekim yaptığım için size süzdürmeyi gösteremedim. Şekerimiz tamamen eridikten sonra ince bir tülbentten şerbetimizi süzdürüyoruz. Daha sonra sürahinizi alarak dolabınızda muhafaza ederek soğuk soğuk tüketirsiniz. İnanılmaz bir tat, inanılmaz bir lezzet. Eğer ki siz de benim gibi dolapta muhafaza edecekseniz, hele ki uzun süreli, kesinlikle bir e, plastik şişede, hani kola şişesi yahut varsa plastik sürahiniz, e, orada derin dondurucunuzda muhafaza edin derim. Çünkü ben kısa süreli, yani en fazla üç dört günlük bir süreyle dolapta muhafaza edeceğim. Sonrasında tüketeceğiz. Uzun süreli kaldı mı cam şişe çatlama yapıyor. Burada karanfilim vardı. Karanfilimi İlave ettim. Kapağını kapatıyorum. Derin dondurucumda muhafaza ediyorum. Misafirim geldiğinde yoğun bir anımda hemen çıkarıp tüketiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Osmanlı şerbetimiz muhteşem bir güzellikte. Şu an bu bardağı tüketeceğim çünkü inanılmaz bir lezzette. Bunu da, bu güzelliği de dolapta muhafaza edeceğim. Kesinlikle deneyin diyorum. İnanılmaz bir şey. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.